Birinci filmimizde başarılı bir cerrahın ve ailesinin başına gelenleri izliyoruz. Başrolümüz mesleği stresli ve yorucu olsa bile işini hakkıyla yapmaya çalışan, ailesiyle arası iyi bir adam. Ama bir gün evine gelen bir grup adam başrolümüzün karısını öldürüp çocuğunu da komaya sokmasıyla filmin bütün seyri değişiyor. Yaşadığı bu olaydan sonra başrolümüz büyük bir değişim yaşıyor ve hayatının geri kalanını karısına ve kızına bunları yapanları öldürmek için harcamaya karar veriyor. Biz de film boyunca bir miktar Breaking Bad havasında sakin bir işi ve hayatı olan adamın intikam için bambaşka birine dönüşmesini izliyoruz. Filmde adamın cerrah olması önemli bir detay çünkü mesleğinden öğrendiklerini intikam alma amacıyla sık sık kullanıyor. Ve filmi izlerken ne yaptığını bilen bir adamla vakit geçiriyor olmak filmin seyir zevkini oldukça arttırıyor. Eğer konu ilginizi çektiyse mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki filmimize başrolümüzün yanında bir kadınla uyanmasıyla başlıyoruz. Başrolümüz uyandıktan kısa bir süre sonra içeriye eli silahlı adamlar giriyor ve ikisini de bir sandalyeye bağlıyorlar. Adam bağlandıkları sandalyede bir takım planlar yapıyor ve bu planlar sonucunda maalesef ölüyor. Ama garip bir şekilde başrolümüzün ölmesiyle aynı gün tekrar başlıyor. Film biraz daha ilerledikçe başrolümüzün dünyadaki enerji sorununu tamamen çözebilecek bir makine yaptığını öğreniyoruz. Ve tekrar tekrar yaşanan günlerle birlikte film boyunca başrolümüzün doğru planla evini basan adamlardan kurtulmaya çalışmasını ve bahsettiği makinenin yanlış ellere geçmemesini sağlamasını izliyoruz. Film her ne kadar tek mekan bir film olsa da bu özelliği izlerken hiç rahatsız etmiyor. Hatta haddini bilen, elindeki bütçeyle altından kalkabileceğinden fazlasına bulaşmayan filmleri ekstra seviyorum. Bu filmde ekstrem şeylere girmeden elindeki imkanları sonuna kadar iyi değerlendirerek gerçekten seyir zevki yüksek bir şey çıkartabilmiş. Dolayısıyla temayı beğendiyseniz mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki filmimiz hayatında bazı dalgalanmalar yaşayan bir adamın üzerinden ilerliyor. Başrolümüz hem maddi olarak hem de ailesel olarak bazı sorunlarla uğraşıyor. Bu olaylardan dolayı depresif bir şekilde takılırken telefonuna bir arama geliyor ve telefonundaki ses kendisine on üç farklı görev sunacağını ve hepsini geçerse bir milyon dolar kazanacağını söylüyor. Başrolümüz en fazla ne olabilir ki diyerek olayı kabul ediyor ve başlarda birkaç küçük görevi yerine getirip gerçekten de karşılığında bir miktar para alıyor. Ama görevler ilerledikçe zorluklar absürt noktalara geliyor ve başrolümüz tam olarak bu noktadan sonra oyundan çıkamayacağını anlıyor. Biz de film boyunca her hareketi izlenen ve kurtulamayacağı bir emir komuta zincirine çekilmiş başrolümüzün görevlerle boğuşmasını izliyoruz. Film konusunu daha büyük hale getirmek için cıvıklaştırmadığından asgari bir ciddiyetle ilerliyor. Dolayısıyla izlerken başrolün aldığı görevleri yerine getirmenin nedenli zor olacağı konusunda empati yapabiliyorsunuz. Ve gerçekten başrolün düştüğü durumların yer yer rahatsız edici, yer yer gerici oluşunu hissedebiliyorsunuz. Eğer konu hoşunuza gittiyse bir şans verebilirsiniz arkadaşlar.
Sıradaki filmimiz hayatını yeniden kurmaya çalışan bir adam üzerinden ilerliyor. Başrolümüz karısından ayrılmış, çocuğuyla arası bozuk ve işsiz bir haldeyken içinde bulunduğu boşluktan sıyrılıp bir şeyleri yoluna sokmaya çalışıyor. Yeni bir kız arkadaş bulup bir kreşte işe giriyor. Daha sonra oğluyla arasını yavaş yavaş düzeltmeye başlıyor. Ki bu atılımların hepsi bir yere kadar gayet yolunda ilerliyor. Ama çalıştığı kreşteki çocuklardan bir tanesi başrolümüze kendisine cinsel tacizde bulunduğunu ima ettiğinde her şey alaşağı oluyor. Bu noktadan sonra başrolümüzün ağır ağır toparlamaya çalıştığı hayatı tamamen alt üst hale geliyor. Onu en yakından tanıyan insanlar bile yüz çevirip uzaklaşmaya ve başrolümüzden nefret etmeye başlıyorlar. Bazen yalancı çoban durumuna düşmek için önceden yalan söylemiş olmanız gerekmiyor. Siz dürüst olsanız bile sizden önce dürüst olmayanların bütün günahları ve güvensizliği üzerinize yıkılabiliyor. Sonuçta kimse böyle bir durumda evet ben yaptım demeyeceği için başrolümüzde aslında sadece küçük bir çocuğun anlamını bilmediği bir yalana sarılmasıyla birlikte bütün hayatının alaşağı edilmesini çaresizce izlemeye başlıyor. Filmde öyle bir atmosferin içinde kalıyorsunuz ki bir yandan eğer bu tarz bir suçlamayla birisi karşıma gelse ben de aynı tepkiyi veririm diyorsunuz. Ama diğer taraftan da başrolümüzün haddi hesabı olmayan yergilerle aşağılanmasını görüp bari birazcık dinleselerdi adamı diye iç geçiriyorsunuz. Yer yer duygulanıp yer yer sinirden dişlerinizi sıkacağınız rahatsız edici farklı bir şeyler izlemek istiyorsanız mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz kategorisinde çekim tekniğiyle çıktığı anda bir anda ilgi toplamış bir film var. Film, kızı kaybolan bir babanın kızını bulma uğraşını seyirciye bilgisayar ekranından sunuyor. Ki en başlarda sıkılacağınızı düşünseniz de sadece bir bilgisayar ekranıyla böyle bir konuyu nasıl anlatabilmişler diye düşünüp finalde gerçekten tatmin olmuş olarak ayrılıyorsunuz. Eğer hala izlemediyseniz gün bugündür diyorum ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.